Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Baryo ile beraber sizler için Perşembe gününden 4 tane maçı analiz edeceğiz. Bu maçların öne çıkan tercihlerini paylaşacağız. Lütfen bu maçları canlıdan da takip edip alt emri almayı unutmayın dostlar. Telegram grubunda bu stratejiyle güzel başarı oranları yakaladık, yakalıyoruz. Kanalımıza katılmak tamamen ücretsizdir. Bunu da hatırlatmış olurum. Ekstra olarak da kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü günün tercihleri short tercih olarak da gelebiliyor. Bazen fikstür uygun olmuyor. Tek maç ya da ikili maçlara gidebiliyoruz. Bunun gibi tercihleri almak için kanala abone olup bildirimi açmayı unutmayın ve özel olarak da katıl abonelerine özel günlük tercihler, analizler de geliyor. Bunları da almak için katıl abonelikleri incelemenizi tavsiye ederim dostlar. Evet, hoş geldin Baryo, nasılsın?
Bulduk Keşkoin. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, yine Avrupa fikstürü yoğun bir fikstürde maçları değerlendirdik, analizlerimizi hazırladık. Son videoda 4 tane tercih yapmıştık. Bu tercihlerden 3 tanesi başarılı oldu arkadaşlar. Ekstradan bu maçların hepsi neredeyse candan çok güzel bir şekilde kazandırmıştı. Nordsjælland maçı, Polonya'dan Cracovia maçımız tam beklediğimiz gibi geçti. Molde maçı ve Vålerenga maçı, iki Norveç maçı da ilk yarısı 0-0 bitmişti. Bir maç 2.5 üst oldu. Son dakikada penaltıdan gelen golle Molde maçını da candan kazanmıştık. Orada sadece 3. golü çıkartmak. Yine korner anlamında yaptığımız analizlerin hepsi yine başarılı oldu arkadaşlar. Güzel sonuçlar almaya başladık videoda. Bu videoda da yine güzel maçlar analiz ettik. Tabii ki de günün en çok takip edecek maçı olan Beşiktaş maçının analizi de bu videoda olacak arkadaşlar. Videonun sonuna kadar dinlerseniz eğer hem ana tercihler hem de sürpriz beklediğim yine birkaç tercih olacak. Onları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Katıl bölümünde de orada da en güvendiğimiz maçları kanal destek ve üzeri paketlerde görebilirsiniz arkadaşlar. Oraya da isterseniz bakabilirsiniz. Herkes hazırsa analiz kısmına hızlıca geçelim.
Evet dostlar, videomuzu faydalı buluyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Mobil kullanıcılarımız hype özelliğini kullanarak bize daha fazla destek verebilirler. Evet, ilk maçımız UEFA Avrupa Ligi'nden Fredrikstad Midtjylland eleme maçı. Maçın favorisi deplasman ekibi diyebiliriz. Ama tabii ki kolay maç yok. Burada hangi tercihe gittin Mario?
Aslında baktığımız zaman bir Norveç takımı, bir Danimarka maçı, Danimarka Ligi takımı. Bu tarz liglerde oynayan takımlar genelde gollü maçlar oynuyor. Ancak burada Fredrikstad'ı ben birkaç kere izlemiştim. Sistemi çok ters bir sistem. Oyun sistemi. Evet, yani çok gollü oynadığı maçlar da var ama bu tarz Avrupa maçlarında ben biraz daha defansif oynayabileceğini düşünüyorum. Midtjylland'a baktığımız zaman onlar da son maçlarda biraz kısır görüntü çiziyor.
O sebeple de iki tane aslında denk takımın mücadelesini izleyeceğiz gibi duruyor. Fredrikstad'da iç sahada çok kolay kolay teslim olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani en fazla bir gol atar diye düşünüyorum açıkçası ev sahibi. Deplasmanda maksimum 2 gol atacağını düşündüğüm için ben maçta bir alt tercihine gittim arkadaşlar. Bu maçta tercihimiz 3.5 alt oldu. 1.40 seviyesinde bir oranımız var alt tercih için. Normalde çok fazla tercih etmiyoruz ama ben yani çok üst beklenen bir karşılaşma ama ben biraz da takip ettiğim için alt tercihine gittim bu takımlarda. Sonuçta Avrupa maçı, eleme maçları, ilk maçlar biraz daha temkinli olabilir. Tabii ki de Perşembe günleri Avrupa maçlarında son haftalara baktığım zaman inanılmaz sürpriz sonuçlar da çıkabiliyor ama bu maçın analizi bu şekilde arkadaşlar, 3.5 altını tercih edebilirsiniz.
Evet dostlar, burada genelde gollü maç bekliyoruz. 2.5 üstlerine ya da 3.5 üstlerine gidiyoruz ama burada 3.5 altta kalacağını düşündüğümüz bir maç 1.42 oranı var. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar dileyelim. İkinci maçımız konferans ligi eleme maçı Silkeborg Jagiellonia karşılaşması. Burada nasıl bir maç bizi bekliyor sence?
Ev sahibi takımı Silkeborg'a baktığımız zaman bu seneye çok iyi başlayamadılar. Yine hafta sonu <clears throat> 1-0'la kaybetti Rangers'a karşı. UEFA maçlarında Akureyri'ye karşı biraz zorlanmışlardı. Onun dışında diğer lig maçlarında da çok iyi bir görüntü göstermeyen bir Silkeborg tarafı vardı. Jagiellonia yani Polonya takımı deplasman takımına genelde Polonya takımlarını ben takip etmeye çalışıyorum. İşte Cracovia olsun, Jagiellonia olsun. Bunlar biraz ters takımlar, hücum gücü yüksek takımlar. O yüzden bu maçta deplasman takımının ben çok fazla zorluk çıkaracağını düşünüyorum açıkçası. Enteresan bir karşılaşma da olabilir. Maçın favorisi ev sahibi tabii ki de ama burada Jagiellonia deplasman takımı zorluk çıkaracaktır. Yani burada ben aslında bir sürpriz beklediğim için yani deplasmandan 2 gol bekliyorum ama 2 gol attıktan sonra da mutlaka Silkeborg'da atak yapacaktır. O da gol atacaktır diye düşündüğüm için arkadaşlar burada ben karşı gol var tercihine gittim. Silkeborg Jagiellonia maçında burada karşı gol varı tercih edebilirsiniz. Bu maçın sürpriz tercihi ise deplasman 1.5 üstü arkadaşlar. Yani Jagiellonia enteresan bir takım dediğim gibi 2 golde candan veya maç önü ve yüksek oranlı kombinlerde deneyebilirsiniz. İdealimiz karşılıklı gol var. Sürprizimiz deplasman 1.5 üstü.
Evet dostlar, burada her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. KG var tercihini ilk tercih olarak aldık. Üçüncü maçımız Yunan temsilcisi PAOK Wolfsberger ağırlayacak. Wolfsberger ağırlayacak. Nasıl bir maç bizi bekliyor? PAOK için rahat bir maç geçer mi?
PAOK takımını geçtiğimiz sene Galatasaray'ın grubundaydı Avrupa'da. Orada da izleme şansımız olmuştu. Yine Yunanistan'da birkaç maçını canlıdan büyük takımlarla oynadığı zaman takip etmeye çalışmıştık. Hazırlık maçlarına baktığımız zaman fena olmayan bir görüntüsü vardı. PAOK takımının hücum anlamında iyi bir görüntüsü vardı. Biraz da Avrupa'da da kendini göstermek isteyen genç oyuncular da mevcut PAOK takımında ve iç sahada zaten Yunan takımları çoğu zaman çok etkili takımlardır ki PAOK da kendi sahasında çok az yenilen bir takım. Wolfsberger'e baktığımız zaman evet, genel olarak baktığımızda geçtiğimiz seneden beri deplasmanda özellikle lig maçlarına çok fazla kaybetmeyen bir takım olduğunu görüyoruz. Ancak hazırlık karşılaşmasında ben izlemiştim. Birkaç hafta önce Beşiktaş'a karşı 3-2 ile kazanmışlardı. Yine çok pozisyon verdiler. Bazen kısırlık yaşadıkları hani pozisyon anlamında kapandıkları anlarda olmuştu. PAOK tarafından ben bu maçta 2 gol bekliyorum. İç sahada ilk maçta avantajı elde etmek adına deplasman biraz rahat gitmesi adına hem taraftarı baskısıyla birlikte iç sahada 2 gol atmasını bekliyorum arkadaşlar PAOK takımının. Benim tercihim ev sahibi 1.5 üst oldu. Bu şekilde isterseniz değerlendirebilirsiniz.
Evet, ev sahibi PAOK'un gollerine güveniyoruz dostlar. Ev sahibi 1.5 üst tercihini buradan aldık. Son maçımız Beşiktaş'ımızın maçı St. Patricks'te karşılayacak. Maçın net favorisi Beşiktaş diyebiliriz. Yani Beşiktaş'ın çapında bir takım değil ama hiçbir maçta oynanmadan kazanmıyor. Beşiktaş'ta da yeni bir kadro kuruluyor. Sence Beşiktaş bu maça hazır mı Varyo?
Beşiktaş'ın sene başından beri hazırlık maçlarında da hiç Beşiktaş'ı beğenmediğimi söylemiştim. Tabii ki de bir kıstas değil ama Shakhtar maçında da gördük ki herhangi bir sistem takımı Beşiktaş'ı çok fazla zorlayabilir ki her iki maçta da biz doğru tercihlerle kazanmıştık. Hem ilk maçta hem ikinci maçta Shakhtar tarafından biz değerlendirmiştik. Maalesef Beşiktaş'ın durumu çok fazla şu an iyi değil. Tabii ki de hani kadro anlamında maça baktığımız zaman ev sahibiyle çok kıyaslanmayacak bir derecede favori. Ancak ev sahibi sonuçta bir önceki turu geçti ve iç sahada bu tarz İrlanda takımları taraftarla birlikte yani küçük bir statları var. Çok büyük bir statları yok ama o baskıyı da en azından o istek arzu da yani yetenek farkını da o şekilde kapatabilirler. Beşiktaş'ta ne olacağı belli değil. Yani oyuncuların Solskjaer'e karşı, teknik direktörde karşı bir şeyleri de olabilir. Sonuçta birçok hocayı da göndermiş bir oyuncu grubundan bahsediyoruz. Birkaç tane yeni transfere Beşiktaş'ın geldi. Abraham'ı çok istekli görmüştüm Shakhtar maçında ama diğer oyuncular çok fazla eşlik edemedi. Bu maçın tabii ki de çok net bir favorisi Beşiktaş. Yani burada baktığımızda yani normalde hani ben Beşiktaş'ın şu maçta 4-5 tane atabileceğini çok düşünmüyorum. Ancak kalite anlamında bu potansiyeli var mı? Var. Ancak ev sahibi takım da ben pozisyona gireceğine ve en az bir gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada biraz riskli bir tercih ettik. Tabii ki de burada Beşiktaş tarafından birçok tercih alınabilir. Çok oran da yok aslında ama ben ev sahibinden de gol beklediğim için burada ben karşı gol varı tercih ettim. 2'nin üstünde bir oranı var. Evet, Beşiktaş 2 tane, 3 tane, 4 tane atabilir ki inşallah atar. Yani ilk maçtan kolaylasın durumunu ama ev sahibinde ben duran toplarla böyle enteresan bir sistem takımı olduğunu da söyleyelim. Şu iç sahada da çok fazla maç kazanan bir takım. O taraftarla en azından bir gol atacağını, 3-4 tane pozisyona girip bir gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karşı gol varı riskli bir tercih anlamında değerlendirebilirsiniz. Beşiktaş'a da tekrardan başarılar dileyelim.
Evet, Beşiktaş'ımıza burada başarılar diliyoruz. Maçta da yüksek orandan bir tercihe gittik. KG varın 2.05 gibi bir oranı var dostlar. Sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. 4 tane maçı analiz ettik. Bu maçların ekstra tercihlerini de aldık dostlar. Sizler de uygun gördüğünüz bahisleri değerlendirebilirsiniz. Emeğine sağlık Baryo.
Teşekkürler Keşko'nun, senin de emeğine sağlık. Dinleyen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Ekstra olarak ligler de artık yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. Cuma günden itibaren hem videolarımız artacak hem içerik anlamında da daha yoğun bir içerik dönemine hep birlikte gireceğiz. Bunun dışında ekstra olarak katıldık paketlerini de aktif etmiştik. Orada kanal destek ve üzerinde paketi alırsanız kanal destek paketi dahil olmak üzere içeriklerin tamamını paylaştığım maçların analizlerini orada da görebilirsiniz. Orada da güzel bir gidişatımız var. Tek maç genelde paylaşıyorum ama ligler başladığı zaman hem korner anlamında hem sarı kart, kırmızı kart beklediğimiz maçlar üzerinde de tercihlerimiz olacak arkadaşlar. Onun dışında tekrardan herkese teşekkürler. Videoya beğeni ve yorumları bekliyoruz arkadaşlar. Sizler de Beşiktaş maçında beklediğiniz skorları ekstradan yazabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu izlediğiniz gün canlı canlı Keş kanalında da yayında olacağız. Bütün maçları birlikte takip edeceğiz. Canlı yayında görüşmek üzere diyorum.
Evet dostlar, bu kanalı takip edin. Telegram grubunu takip edin. Yoğun, bahis dolu, keyifli anlar yaşayacağınızı garanti edebiliriz. Yüksek başarı oranında ilerliyoruz hala. Takip etmeyen dostlarımız varsa takibe geçsin, bildirimlerini açsın. Evet, videomuzu faydalı bulan dostlarımızlar da beğeni ve yorumlarını eksik etmeyin dostlar. Mobil kullanıcılarımız ekstra olarak da Hype özelliğini kullanarak daha fazla bize destek olabilirsiniz. Evet, videolarımız devam edecek. Cuma günü de bir video gelebilir dostlar. Hafta sonu da yoğun bir fikstür var. Güzel maçlar var. Takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.